Üsteğmen Hüseyin Alioğlu, makine vuruş subayı. Sağ ol.
Sir, Captain Imran from Pakistan Navy, sir. Sir, Alhamdulillah, Alhamdulillah, sir.
How's Turkish?
Sir, Alhamdulillah, very good, sir.
Müteakip proje imalatlarına başlanmıştır. İki adet gemimiz şu an İstanbul Tersanesi Komutanlığımızda imalatı devam etmekte olup
Hadi bismillah.
Tarihi 1605'lere kadar uzanan bir yapıdır. Kasrı ilk yaptıran Sultanahmet Camii bina eminlerinden Kalender Çavuş'tur.
Bu eserleri tabii kendi orijinal şekline uygun bir şekilde yenilemek ve günümüze kazandırmak bence önemli bir iş. Bu işte gerçekten önemli işler yaptınız, önemli katkılar sağladınız. Bundan dolayı ben şahsım ve bakanlığım adına sizlere teşekkür ediyorum. Tarihimizden bize gelen bir esinti, tarihimizden bize kalan bir efendim yüzük taşı gibi övünçle efendim dosta, düşmana, efendim yerli ve yabancı misafirlerimize gösterebileceğimiz efendim bir eser ortaya çıktı. Var olan bir eser yeniden hayat kazandı. Bundan dolayı ben bütün emeği geçenlere, işte burada olmayanlar var, olanlar var, herkese en içten dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hadi arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun.